Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Takvimler 18 Haziran 2020 Perşembe gününü gösteriyor. Biliyorsunuz cumartesi günü sınav var, büyük gün. LGS sınavında dikkat edilmesi gereken konular ve öneriler nelerdir dedik. Bunlar hakkında biraz konuşmakta fayda var arkadaşlar. Şimdi sevgili öğrenciler, aylardır iyi bir sonuç almak için hazırlandığımız, biraz heyecan, biraz kaygı ile beklediğimiz sınav geldi çattı. Peki bugüne kadar sınav için ne yaptık? Kurslara gittik, binlerce soru çözdük, belki özel dersler bile aldık. Fakat şunu unutmamızda fayda var arkadaşlar. Türkiye'de 8. sınıf öğrencisi 1 milyondan fazla arkadaşlar. 1 milyondan fazla öğrenci sınava girecek. Peki fen lisesini arkadaşlar kaç öğrenci kazanacak? 34.500 öğrenci arkadaşlar yaklaşık. Peki o zaman 1 milyon öğrenci sınava girecek ve fen lisesini 34.500 öğrenci kazanacaksa fen lisesini kazanamamak bir başarısızlık değil arkadaşlar. Bunu iyi okumak gerekiyor, iyi anlamak gerekiyor. Ama şunu da aklımızın bir ucuna hep ne yapmak gerekiyor arkadaşlar? İşlemek, kazımak gerekiyor. Hayatta arkadaşlar en büyük başarı pes etmemek, çalışmaya devam etmektir arkadaşlar. Sürekli sürdürülebilir bir başarı arkadaşlar bütün kapıları bize açacaktır. Asıl başarının azim olduğunu, sabırla çalışmak olduğunu, zorluklar karşısında yılmadan mücadele etmek olduğunu unutmayın derim ben size arkadaşlar. Peki bizler sınav öncesinde neler yapabiliriz? Sınav öncesinde arkadaşlar mesela yarın diyelim veya bugün diyelim arkadaşlar. Özellikle yarın cuma günü hakkında konuşalım. Sınavdan bir gün önce yeni bir konu ne yapacağız? Öğrenmeye çalışmayacağız arkadaşlar. Çünkü aklımız karışır, heyecan yapabiliriz. Ne yapacağız peki? Kendini çok yormadan konu tekrarı yapabilirsin arkadaşım. Peki her zaman hangi saatte yatıyorsan yine o saatte yatmaya çalışacaksın. Sınav öncesi arkadaşlar, sınavdan bir gün önce yattığın saat kaçsa arkadaşlar her zaman o saatte yatağa girmende fayda vardır. Akşamdan neleri hazırlayacaksın arkadaşım? Akşamdan arkadaşlar kimliğini hazırlayacaksın. Biliyorsunuz bu sene fotoğraf şartı kaldırıldı arkadaşlar. Herhangi bir kimlikle arkadaşlar sınava girmende fayda var, gelmende fayda var. Bunu sakın unutma. Kimlik ama fotoğraf şartı yok arkadaşlar. Kimlik mutlaka olacak. Kalem olacak, silgi olacak, kalem tıraş olacak. Bunları ne yapacaksın? Suyunu da hazırlayacaksın arkadaşım. Peki sınavda ne yapacağım? Sınavda nasıl giyineceğim? Sınavda arkadaşlar bakın yaz mevsimi geliyor. Havalar iyice ne oldu? Sıcaklık arttı. Arkadaşlar sıcak olabileceği için lütfen havanın durumuna göre uygun kıyafeti seçmenizde fayda var. Ne çok terleyin ne çok üşüyün arkadaşlar. Tamamıyla psikolojiyi etkiliyor giydiğiniz elbise arkadaşlar. Peki şu düşüncelere de kapılmayacağız. Hangi düşünceler onlar? İşte bu sene sorular zor olacakmış. İşte bu sene sorular kolay olacakmış gibi düşünceler arkadaşlar. Bunlara dikkate almayın. Arkadaşlarınız veya çevreniz bu tarz cümleler kurarsa onları duymamaya çalışın arkadaşlar. Siz her zaman olumlu düşüncelere ne yapın? Kapılın. Olumlu düşünmekte fayda var arkadaşlar. Olumlu düşünürsek olumlu davranmış oluruz.
Sınav sabahı mutlaka kahvaltı yapacağız arkadaşlar. Fakat bu kahvaltı böyle ekstrem bir kahvaltı olmayacak arkadaşlar. Hafta içi nasıl bir kahvaltı yapıyorsan sınav sabahı da aynı kahvaltını yapıp evden çıkacaksın. Özellikle sınavdan bir gün önce arkadaşlar midemizi bozacak böyle ağır yiyecekler yememekte fayda var arkadaşlar. Sınav günü çünkü stres yapabilir, mide sorunları yaşayabilirsiniz. Arkadaşlar sınavdan en az işte yarım saat, 45 dakika, 1 saat önce artık evinizi okulunuza olan uzaklığına göre arkadaşlar okul bahçesinde olmanızda fayda var arkadaşlar. Peki sınav anında neler yapabilirim? Sınav anında arkadaşlar sınava başlamadan önce kitapçık türünü mutlaka ne yapacağız arkadaşlar? Kontrol edeceğiz. Hatta kodlayacağız arkadaşlar. Sorulara kolay veya zor diye önyargıyla yaklaşmamakta fayda var arkadaşlar. Zamanını verimli kullanmak için zorlandığın sorularda çok zaman kaybetmeyeceksin. Boş bırakıp sonra tekrar o soruya dönebilirsin. Arkadaşlarım en önemli şey cevaplarının kodlamayı sınav sonuna bırakma. Her sorudan ya da her sayfadan sonra kodla. Çünkü kaydırma yapabilirsin. Son anda arkadaşlar vakit de yetmeyebilir. Alelacele arkadaşlar kodlarken kaydırma yapabilirsin. Bu nedenle diyelim ki bir numaralı soruyu cevapladın. Artık hangi şıksa cevabı onu cevap kağıdındaki optiği arkadaşlar ilgili bölüme karalamanızda fayda var. Arkadaşlar dikkatin dağıldığında ne yapman gerekiyor? Dikkatin dağıldığında motivasyon zorluğu çektiğinde arkana yaslan, 3-4 defa derin nefes al, 20-30 saniye kadar dinle. Arkadaşlar dikkatin yerine gelecektir. Peki zor sorular olduğu gibi kolay sorular da olacak sınavda. Bunu kabul etmen gerekiyor. Arkadaşlar elinden kalemin hiçbir zaman da düşmemesi gerekiyor. Özellikle sayısal arkadaşlar ifadelerde elinizdeki kalemin düşmemesi gerekiyor. Şimdi arkadaşlar sınav ne dedik? Saat 9.30'da başlıyor. Arkadaşlar okul bahçesine girerken mutlaka size iki tane ne vereceklerdir? Maske vereceklerdir. Sınav esnasında maskelerinizi çıkarabilirsiniz. Fakat arkadaşlar iki maskenizi idareli kullanmanız gerekiyor. Biri sözel bölüm için, diğeri sayısal bölüm için arkadaşlar. Bu arada maskelerinizi yerlere atmayın. Arkadaşlar sosyal mesafeyi mutlaka korumanız gerekiyor. 1,5 metre kuralını sakın unutmayın. Arkadaşlar az önce de söylediğim gibi sınava gelirken nüfus cüzdanı arkadaşlar yanınızda olacak. Fotoğraf olmayabilir. Kurşun kalem, silgi, kalem tıraş getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir de ne söylemiştim ben size? Su şişesi yanınızda bulundurmanızda fayda vardır. Arkadaşlar bir de sınava girmeden önce e-okuldan biliyorsunuz erişime açıldı. Sınava gireceğiniz salonu öğrenebiliyorsunuz sıraya göre. Yani hangi salonda, hangi sırada, kaç numaralı sırada oturacağınızı öğrenebiliyorsunuz. Kontrol etmenizde fayda vardır arkadaşlar.
Değerli arkadaşlarım, onaylı sınav giriş belgelerinizi siz çıkarmıyorsunuz biliyorsunuz. Onu okul idaresi ne yapıyor? Sizin sınava gireceğiniz salonunda sizin salonun sırada hangi sırada o salonun hangi sırasında arkadaşlar sınav olacaksanız o sıranın üzerine sınav giriş belgesini kendileri koymuş oluyor arkadaşlar. Oradan kontrol edebilirsiniz. Değerli arkadaşlarım, sınav günü sınıfta, bahçede, tuvalette arkadaşlar, okul dışında mutlaka arkadaşlar mesafeleri korumanızda fayda vardır. Arkadaşlar sınav esnasında cevap kağıdını kurşun kalemle imzalayınız. Bakın bu çok önemli. Sınav esnasında cevap kağıdını mutlaka kurşun kalemle imzalayınız. Arkadaşlar birinci oturum 75 dakika, ikinci oturum 80 dakika. İki oturum arasında 45 dakikalık bir ne var? Mola var. Sosyal mesafeyi koruyarak dinlenebilirsiniz. Arkadaşlar her iki oturum sınavında arkadaşlar zil çalmadan çıkmayınız. Son oturumda sınav bitince hiçbir arkadaşlar yerde beklemeden arkadaşlar okul dışına çıkmakta fayda var. Sınav bittiğinde arkadaşlar soru kitapçıklarını, cevap anahtarını mutlaka görevli öğretmene teslim ediniz. Salon yoklama sitesine imzalayınız. İmzanızı atmadan kesinlikle arkadaşlar salondan çıkmayınız. Oradaki görevliyi de uyarabilirsiniz imza atmadığınıza dair. Soru kitapçıklarını biliyorsunuz 22 Haziran Pazartesi günü okuldan verecekler arkadaşlar. Aileniz veya arkadaşlar siz ne yapabilirsiniz? Alabilirsiniz. Velilerinizi aldırsanız daha sağlıklı olur arkadaşlar. Mutlaka soru kitapçıklarınıza arkadaşlar adınızı, soyadınızı, sınıfınızı yazmayı unutmayın. 22 Haziran Pazartesi günü o kitapçığın dışındaki isme bakarak arkadaşlar kitapçığınızı okuldan almış olursunuz. Mutlaka ne dedim az önce? Akşama hafif yiyecekleri arkadaşlar yiyerek yapmamız, geçirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Erkenden kalkıp öyle normal bir kahvaltı yapıp arkadaşlar sınava başlamamız gerekiyor. Peki özetle ben ne demek istedim arkadaşlar? Sınav anında onlara en önemli kısımları tekrar üzerinde geçmekte fayda var. Arkadaşlar konuşmayın diyoruz. Peki neyi konuşmayacağız? Sınav öncesi ve sınav arasında sınav soruları hakkında konuşmayacağız. Diyelim ki sözel bölüm bitti ve sen arkadaşlarınla ne konuşuyorsun? Ya sorular zordu. Çünkü birinin A yaptığını öbürü B yapabilir. Otomatikmen senin moralin arkadaşlar yerlerde gezebilir. Dolayısıyla sayısal bölümü etkiler. Sınav arasında iki arkadaşlar ilk arada teneffüste mutlaka arkadaşlar sınav soruları hakkında konuşmayın diyorum. Çünkü psikoloji olumsuz yönde etkilenebilir. Arkadaşlar peki zor bir soru geldi, ne yapacağım? Zor bir soru geldiği zaman sorularla inatlaşmayacaksın arkadaşım. Yapamadığın soruyu ne yapacaksın? Boş bırakacaksın. Sınav sonunda tekrar döneceksin. Onu bir yuvarlak içine al arkadaşlar. Veya kağıdın sayfasını soru kitapçığının arkadaşlar kıvır, gerekli işaret koy. Sonda arkadaşlar kalan zamanında o soruyla ne yapabilirsin? İlgilenebilirsin. Ön yargılı olmayacağız dedik. Çünkü ön yargılı olmak soru zor düşüncesi oluşturur veya kolay düşüncesi oluşturur. Arkadaşlar bu da bizi yanlışa götürür. Saate bakın. Bu saat çok önemli arkadaşlar. Sınavda belirli aralıklarla saati kontrol etmeniz sürenizi verimli kullanmanıza yardımcı olur.
Arkadaşlar sınav salonunda saat yoksa mutlaka arkadaşlar uyarın. Salon görevlisi size bir saat temin etmek zorunda. Tüm şıkları okuyun arkadaşlar. Tüm şıkları okumakta fayda var. Tüm seçenekleri okuduktan sonra soruyu cevaplamakta fayda var. Çünkü bazı seçenekler çeldirici olabiliyor. Dolayısıyla arkadaşlar ben biliyorum kesin A, kesin B diye arkadaşlar cevap koduna, cevap kağıdını işaretlemekte arkadaşlar bence acele etmeyin bu konuda. Sona bırakmayın arkadaşlar. Az önce söyledim, bu çok önemli. Cevaplarınızı kodlamayı sınav sonuna bırakmayacağız. Kodlarken içinizden de şunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Soru numarasını ve seçeneği tekrar edebilirsiniz içinizden. Arkadaşlar tekrar ediyorum. Cevaplarınızı kodlamayı sakın sınav sonuna bırakmayın. Zaman yetmeyebilir. Heyecan yaparsınız, kaydırabilirsiniz. Ve kalem kullanın dedim az önce. İşlemleri zihninizden yapmayın arkadaşlar. Basit işlemler de olsa zihninizden yapmayın lütfen. Yani 2 ile 2'yi toplasanız bile arkadaşlar kalem kullanarak bunu yapmanızda fayda var. Arkadaşlar bir de cevap formunuzu mutlaka kontrol edin. İşte kitapçık türü cevaplar, boş bıraktığınız soru var mı yok mu, imza kısmı arkadaşlar. Bunları mutlaka kontrol etmenizde fayda var arkadaşlar. Değerli arkadaşlarım, her zaman şunu söylüyorum. Hayat bir sınav zaten. Sınav sadece cumartesi günü hayatımızda yer edecek. Daha sonra elini ayağını, tasını, tarağını toplayıp gidecek değil. Hayatımız boyunca sınav olacak. Unutmayın bunu arkadaşlar. Sabah kalkmak, kahvaltı yapmak bile bir sınavdır. Elbise giymek bile bir sınavdır arkadaşlar. Televizyonda iyi bir film izlemek bile sınavdır. Bunu unutmayın arkadaşlar. Ayakkabınızı boyamak bile bir sınavdır. Arkadaşınla konuşabilmek bile bir sınavdır. Yani sınav hayatımızın her alanında ömür boyu arkadaşlar karşılaşabileceğimiz bir durumdur. İş sahibi olduktan sonra sınav ne olacak yine devam edecek arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Dolayısıyla sınav odaklı değil de hayatın temelinin sınav olduğunu anlarsanız daha rahat davranırsınız arkadaşlar. Videonun başında söylediğim gibi gayret arkadaşlar, gayret kişiyi sabır, aktif sabır, çalışma, gayret arkadaşlar, azim, bunlar hep bütün kapıları açan altın anahtarlardır. Geriye sabır ve arkadaşlar gayret kalıyor. Çünkü bunlar bizim başarımızın olmazsa olmaz arkadaşlar soslarıdır. Ben şimdiden herkese sınavda başarılar diliyorum. Her şey kalbinize ve gönlünüze göre olsun diliyorum. Bir dahaki video kadar arkadaşlarım, hoşça kalın.